Merhaba arkadaşlar, bugün yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ve şu an kardeşimle yeni oynuyorum. Şu an kardeşim burada ayarlıyor.
Merhaba.
Ve oyuna başladık. Hadi kankacığım benim çıksana. Seni gel, seni biraz diyeyim.
Ne?
Gel. Kaç gün seni diyemiyoruz. Gel.
Ne? Neyle
Gel canım benim, gel. Gel.
Gel geliyorum. Gel. Gel.
Böyle mi gelelim lan? Bana o hareketlerini yapma. Çünkü ben de
Bak gel de burada göstereyim. Hadi
kaç.
Nermin abi gel.
Gidiyorum.
Sen geldin.
Kankacığım. Bana o şakalarını yapma.
Niye kanka?
Evet.
Şaka kanka.
O karate ne var gel.
Kanka. Seni sikeceğim de. Aslında bilmiyorsunuz.
Bu yap
Nasıl?
Ne bir çıkıyor.
Öyle çıktı. Enayi. Enayi. Gel. Şaka kanka.
Uy. Sen de aynısını yaptın.
Havada, havada onu seviyor direğe vurur.
Sen de bana aynısını yaptın he?
Neresi bu da?
Evet.
Demek öyle.
Sadece o numarayı bilmiyorum.
Ulan hala bir geldiğini var ya.
Gali.
Ha.
Gali be abi. Gali. Selamun aleyküm işte geliyor. Sakın
Bu sezon neresi burası?
Ulan. Uçsana lan.
Kopya.
Uçuyorum ben.
Olmaz madem bu gitti.
İki kere kanka. Gel kanka.
Dur. Bu şimdi birkaç çıkardı.
2-2 kanka ben. Bari ne video çekeyim.
Abi. Sana video çekeyim.
Ay. Gel lan.
Kafası yok. Aa.
Ay kanka şaka.
Kadına yapaysın.
Ama çekeyim yine video.
Oha. Canıma. Canım az.
Abone olmayı unutmayın.
3.
Dur kanka burada bak.
Hele bir kere. 3 mi lan?
Telefon tutam.
Kalbi kalbi.
Bakalım peşin ederim. Benim yanımda ufak çocuk.
Gel.
Bakın baksana program.
Canım.
Ben bakamazsın tabii ki bakamazsın.
Yemem.
Merhaba çocuklar.
Ananas.
Ay, ay baba da. Ay desin. Ay baba. Ay. Anne.
Anneciğim.
Ay, ben zırhını da koy dedim.
İşte böyle vur. Bana o hareketleri yapma. Bunu hiç görmemiştim. Bir de metkinlerini açtı. Bana bir
Bana bir hareket yap.
Uy.
Ne?
Şakasın kanka.
Şaka kanka. Şaka kanka.
Şaka. Evet. Şaka kanka. Aha burada. Bakın belası burada.
Bakır belası.
Hele bir silahma ayağı koy.
Siyahı ayağı.
Uy. Beni kaçırdı
Ya kanka.
Zaten yine üstünden düğünü yapacaklar.
Şaka. Ay kanka.
Mermi bitti kanka.
Özledim seni. Oha.
Sıkıntı. Sıkıntı ne kanka? Şimdi geliyorum kanka.
Ay merminin bitti.
Aa mermi bitti.
Anacığım. Anneciğim.
Anneciğim. Şimdi anneciğim sana geldim. Anneciğim sana tok tok yapacağım.
Aman.
Tamam mı?
Bilmiyorum ya. Çok yiyorum kardeşimi. Şöyle bir gel lan. Şöyle gel bana. Problemin. Bu problem. Ay mermi mermi.
İşte şu.
Ay canım benim. Gel başını öpeyim.
Canım benim.
Aslan parçası.
Yasin.
Gel seni başından öpeyim.
Aa, kanka oyun var mısın artık?
Onu
Aslan parçası.
Gel. Gel senin başından.
Tok tok sana ne yapsın tok tok.
Anam canım benim.
Ne geliyor mu? Tok tok yapıyor. Tok tok.
Ay ananı tut.
Aynen tok tok sana ne yapsın tok tok.
Kanka sen umarım şakasın amına.
Ne şakası mal.
Bir dakika söyle.
İşte benim bu çünkü kardeşim var.
Dur.
İşte
Oh, ay ya bu da.
o.
Ay aslan parçası seni.
Ay aslan. Ay aslanım canım.
Canım benim.
Ay canımın bu.
Ay ay ay. Silah yaramıyor. Silah.
Silah mı yaramıyor?
Melah melah halil.
Geleyim kanka.
Halil.
Tamam, sana gidelim.
Ali Dişko çok komik.
Alelişko. Benim ismim Alelişko. Şimdi gelsin. Alelişko.
Oy yine aynı ya. Yine aynı.
Alelişko gelsin sana.
Seni gel sıçayım.
Hoppa.
Silah. Silah. Mermi. Merminin çok ya.
Kalk kalk. İşim bitti kanka biraz.
İşte böyle. Canım benim. Gel senin başını öpeyim. Ama işte. Aslan parçası. Neredesin? Neredesin? Ah sana. Kardeşim yok oldu. Ortalıktan yok oldu. Hele bir gel. Ay görmüyorum. Görmüyorum. Kör oldum. Kör oldum. Görmüyorum. Görmüyorum. Ay. Ay. Ay canım benim. Senin başını öpeyim. Bak senin bu salak kafana hiçbir şey yapamazsın. Bak sana söyleyeyim. Haberin olsun. Hiç. Adam amına kodum. Merminin bitiyor. Ah.
Kapat kapıyı be alo.
Senin başını öpeyim. Peach. Bitch. Oy. Aman benim. Piç orospu tiki. Ay.
O kanka arasın yani kanka.
Ve biraz sonra.
O kadar diyorum ben.
Kanka.
Başını belanı bırak.
PUBG için dua etmemiz gerekiyor. Çünkü PUBG benim her şeyim.
Hadi hadi.
Gel.
Oh kafası.
De ondan bir tane telefon istedim.
Hey. Hadi ya.
Sıkma boy, sıkma. Sıkma boy, sıkma boy.
Kaçı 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 hasta kasa hasta bu.
Nerede?
Ya canım benim. Gel. Gel başını öpeyim senin. Ah.
Dur ya.
Gel lan salak köpek. Salak köpeğim bende. Köpeğim hav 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 der.
Ben de
Köpeğim bende der.
Köpeği benden der işte.
Çıktım ya.
İmoç iyi misin?
İmoji yedi.
Gel.
Sana da gelirse arka
Aha. Oradan mı?
aha
Ama merhaba.
Aha Nermin'in bitti.
Valina götürse
Artıklar bizim ele bir şokumel oldu.
Hele köpeği var. Ben de sana
şu bakın yapar.
köpeği yapar. Şoko yapar. Şoko yapar. Ben de sana şoko yapar.
Ay ay ay.
Ay.
Kanka şunu sen de.
Haydi çıkın buradan.
Yasin
Ya.
Köpeğim ben. Oh oh.
Oh be.
Oh.
Sonunda.
Sonunda beni geliyorsun.
Gel lan.
Ay
Ay.
yapma yoksa seni.
Ne yapacaksın lan bana? Aman. Piç. Çok
Be.
Aslan parçası işte. Abi şunu.
Yok.
Hemen.
Ne yaparsın lan sen kanka? Köpeğim. Köpeğim benden
Ne diyorum ya? Aslan parçası.
Aslında parçası parça oynuyor sana da seni gerekiyor. Nereden abi?
Aha mermim bitti amına koyayım.
Hakan çağırdı burada. Hakan çağırdı burada.
Vuramazsın.
Ayaklarım başı derece.
Kankacım vuramazsın.
Tamam.
Diyorum vuramaz.
Zaten şimdi böyle
Ay aha. Aha.
köpeğim bende.
Ay kankacığım. Bak şunu senden ben dedim.
Hele.
Hele bir gel var ya. Var ya otomatik bir silah var.
Hele. Otomatikse. Ben de galayım sana.
Heh. Ay. Ay canım benim.
Canım be. Canım be. Bebeğim ben de.
Ey, 120.
Bekle bu şey çıkarayım.
Oh, olamaz asla. Tadım dilinde zehirde olsa. Hadi ya. Diye. Gel lan.
Gösterirsen.
Piç.
Hiç mi? Ya sen kim?
Evet piçsin. Sen bir köpeksin.
Ne yapıyorsun?
Çünkü sen bir köpeksin. Çünkü biraz önce havladın.
Aslı da. Ben ne cevap verdim?
Kanka işte salaksın. Benim için havlamış. Köpek.
Ha. Ver.
Hele bir kendine.
Sen istedin.
Merminin bitti.
Aha canım da az. Bekle gel.
Ne?
Evet.
Ne dedin?
Canım az dedim sen yeni.
18 elme.
18 yaş. Ne dedi? Al sana al.
Aha. Çirkin köpek.
Abi.
Benim çirkin köpek. Hele bir gel var ya. Elimde çok güzel bir silah. Piç.
Kim mi değişti?
Gel lan korkaksın işte ama.
Hadi gel yere. Gel gel.
Ama
Ay adam sen yere gel.
bak inanın çok ağrıyor vallahi. İşte demem ben
Yere dedim.
Aman.
Adamı burada dikiyor.
Ama şimdi yapacağım seni ya.
Evet. Bakın.
Ya. Çocuğum benim. Bak sen o kadar salaksın ki.
O kadar salak.
Ona diyorum bak. O bir salak.
Al sana Allah. Al.
Ona sen salaksın işte ama.
Al sana salak yere salak.
Ay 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 canım benim. Tamam özür dilerim.
Bir de utanmadı. O esneyecekler.
Ay kaçtı. Beni küçük yaptım.
Kaçtı. Beni havada, havada,
Ha. Aynı değil mi?
İşimden bakın.
Hele bir gel lan.
Köpeğim benden ister.
Hele bir çık lan amına kodum
Hele bir şey bak. Hele bir şey bak. Of. Abi.
Uy uy bir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Hiçbir şey göremiyorum. Canım ağrısı yemin ederim.
Kanka benim de canım az.
Ne canı ağrısı lan bu?
Canım az kankacığım.
Köpeğim. Of abi.
Ay.
Para olma.
Lan niye geldin lan ben sen?
Uy ne yaptın ya? Aman bu videoyu mutlaka koyacağım. Koyacak.
Koyacağım mı?
Koyacak. Ay aman benim.
Lan aman böceği istedik sen çıktın lan.
Yaptım.
Aman böceği. Koyarsa.
Ay vuramadım. Yapay zeka mı? Bu tarafta deneriz ya.
Yapay zeka.
Şöyle montaj yapayım.
Montaj mı?
Parçası PUBG oynuyor. Benim.
Aslan parçası.
Evet. Ay senin altına.
Ay de avradı. Avradı. Ha? Avradı bak.
Burada.
Hamında birini yok ya.
Ne karıştı?
Hele bir kere. Hele bir kere var ya.
Yok.
Hile yap. Amına kodum çocuğu hile yapıyor.
Beni getirdim.
Git.
Ay şükür. Ah. Be ay kaç. Kaç aslan parçası geliyor.
Aslan parçası.
Orospunun teki geliyor. PUBG en çok bet oynayan benim kardeşimdir. Bunu bilin.
Niye?
Ve böyle yazın. Kardeşin salak. Yorumlarda böyle yazın.
Kardeşi salak baba şimdi ne yapıyorsun?
Ulan ah.
Al. Kafadan yedi kafadan. Ne diyorsun lan? Kafadan yedi. Bak bak bak.
Seni bekliyorum piç.
Kafana gösteriyor.
Seni bekliyorum. Ulan var ya o hileyi yarın açarım seni diyeceğim.
Neylesin lan ben?
Oyna.
Şimdi
Ay aman. Ay aman. Parçası mı geliyor?
aynen.
Ay aman. Aynen.
Sniper. Yemin et.
Evet kankacığım. Sniper. Evet. Hele bir çık. Melahı seni bekliyor.
Mıllah.
Aha melah.
Mıllah. Mıllah'ta kaçmamız gerek. Mıllah geldi mi?
Ay senin Allah'larına versin.
Mıllah geldi mi bizi? Mıllah yapacak bu deli.
Oh be.
Abi sen çok hele hele.
Kawasaki Sigma Boy.
Sigma.
Evet.
Göster.
Az kalsın seni sigma boy yapsaydım seni.
Sanırım orada geliyor butik.
Aa dur bitti.
Tamam.
Kafadan yedi.
Aa, o düşmedi
Neden hep güzel?
Kafadan gösterecek bir daha.
masadan sen. Bayağı bir.
Çok
Ya
Basamadım.
gelmez bir daha.
kafadan aynen dedim ya. Kafaya yedi ya düşünce.
Dur ben burama tahmin edeyim.
Nasıl?
Tabii.
Dürbün açık yara batış.
Nasıl
Kış geldi.
Ay
Bak bak
Abi bu adam.
kaç.
geliyor.
Sniper geliyor.
Ay kaçma.
Ama
Sahip başına düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu bir geliyor. Üç gündür kimi derde tasa sığmıyor.
ama
Tamam tamam oyna.
ben de yaparım.
Ay koyuyorum.
Abi çıkar şey yapın da.
Ay canım benim.
Oh kafana.
Aman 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 aman.
Tahmin.
Fokus fokus yaşına baktım 30.
Gel yutmaz ben seni çıkardım.
Evet.
Oha Allah çatıya çık çatı.
Aha. Hele bir gel. Gel sana roketimi göstereyim. Gel roketimin sana tadını göstereyim.
Ama
Aynen.
Piç.
Güzel.
Korkuyorsun amına koydum. Sen böyle yapıyorsun.
Roketlerinden kaçıyorum abi.
Memleketi. Pisiyor.
Bakışlarından.
Marked an open door.
Çık lan.
Ha.
Bir daha ateş ediyor.
İstersen.
Çatlayan kaşlar içine demiyor.
Ben sıkıntı değil.
Sefer keser. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ama ben bunu oynayayım. Bunu.
Yorumlarda yazın Savak kardeşin.
Ama kafadan yiyordum.
Kardeşin Savak.
Kafadan yiyordum.